Merhaba Kapak Center takipçileri. Bugün Beykoz bölgesinden Palmiye Mobilya Mustafa Bey ile beraberiz. Mustafa Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Evet, Palmiye Mobilya Beykoz bölgesinde gerçekten de çok değerli müşterimiz. Silka tedarikçi firmamızın numune kapakları, Kapak Center'ın numune kapaklarını vererek Palmiye Mobilya elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz.
Destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok kıymetli. Ee, Kapak Center ailesi bizim için çok değerli. Her zaman doğru teslimat, hızlı teslimat.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Evet, biz teşekkür ederiz. Kapak Center ailesi olarak çok değerli müşterilerimize, şov-, showroomlarımıza destek vermeye devam edeceğiz. Evet değerli izleyenler, videolarımız tüm hızıyla devam edecek. Bizi izlemeye devam ediniz. Hoşça kalın.